Yani.
Doğru. Oyunun ne zaman çevrim içi olacağını düşünmeyin. Bu yıl bitmezse gelecek yıl yayınlayabiliriz. Kilit nokta, telefon ekranı küçük olduğu için hassas kontroller yapmalıyız. Hey! <laughs> Hiç. Bir can daha kaybettim. Evet, diğer bir konuda Japonya'ya gidip bütün bu piksel oyunlarını satın alabilecek misin? Bir bak bakalım. Evet, bir pakette. Çünkü bir tur sadece beş on dakika arası sürüyor. Diğerlerine kıyasla... Bekle. Evet. Kim o?
<clears throat>
Dönmüşsün. <laughs> Alo. Hayır, Zhao geri döndü. Evet, bir an önce oyunların telif hakkı ile ilgili bir liste hazırlamanı istiyorum. Ne zaman döndün bakalım?
Daha yeni döndüm.
Yani pazartesi değil. Hissedarlar toplantısı mı yapıyoruz?
Peki pazartesi değilse gelemez miyiz? Ha?
Hmm.
Telefonda konuşurken bazı oyunlardan bahsettiğini duydum.
Evet. ellilerden altmışlara Japon piksel oyunlarının haklarını satın almak istiyorum. Mesela Yılan ya da Pac-Man gibi.
Hmm.
İyi fikir. Oyunlar telefona da uygun.
Değil mi?
Hmm.
Aynı fikirdeyiz. Evet. Ayrıca az önce bir şakada duydum. İyi bir şey yapıp Tanrı'yla tanışan adamla ilgili bir şakaydı. Tanrı adama bir dilek hakkı olduğunu söylüyor. Adam da Çin'deki bütün oyunları oynamak istediğini söylüyor. Tanrı da çok fazla oyun olduğunu ve başka bir şey istemesini söylüyor. Adam sonra tabii diyor. Öyleyse Çin milli futbol takımının Dünya Kupası'nı kazanması. Oh, Çin'in oyunları şu an daha olası görünüyor. <laughs> Ne, komik değil mi?
Ha ha! Tanrı'nın daha sonra ne dediğini biliyor musun?
Ne demiş?
Demiş ki, Lee Benten'in yanına git. Savaşlarda sihirli kristali desteklemeyi planlıyor. <laughs> Operatörlere karşı çıkmayı planlıyor. <laughs>
Tanrı benden mi bahsediyordu?
Başka kim olabilir ki?
<clears throat> Evet. Onlara pek de destek olmuyorum. Kimseye karşı da çıkmıyorum. Sadece sihirli kristalin potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Belki onlarla çalışabiliriz.
Konu kapandı. İfade vermeyeceksin.
Çoğu insan ondan korkuyor. Sizin korkmadığınızı sanıyordum.
Tavsiyemi dinle. Geçen sene yıllık iznini kullanmadın. Şimdi seyahat için kullan. Ücretli izninin tadını çıkar. Döndüğünde dava sonuçlanmış olur. O zaman da başka proje seçersin.
Sihirli kristalin kaybedeceğine mi inanıyorsunuz?
Sihirli kristalin kazanmasını kim ister ki?
Ben istiyorum.
Neden bu kadar inatçısın?
Vicdanım için doğru olanı yapmalıyım.
Sihirli kristali satın alma konusunu son açtığımda hepiniz desteklediniz, öyle değil mi?
Evet ama Guo denen adam satmayı reddetti, öyle değil mi?
Çünkü iş dünyasının tehlikelerini bilmiyordu.
Kesinlikle. Durum daha da tehlikeli hale geldi çünkü ona destek verdin. Neyse, bunu sonra konuşuruz. Önce şu elli milyondan bahsedelim. Ha?
Ne elli milyonu?
Hmm. Sakın anlamazdan gelme. Bizi kandıramazsın. Ne yaptığını anlıyorum. Patronluğu bırakıp yoksa oyunculuk kariyerine falan mı başlıyorsun? Anlat bana. Sihirli kristalin yükseltilmesi gerekiyordu. Sen de onlara elli milyon yuanlık bir çek verdin. Hatta onlara kendin teslim ettin. Bu ne demek oluyor? Finansmanı kendim kontrol ettim. Bu giden elli milyonun kaydı hiçbir yerde yok.
Kendi paramdı.
Hmm. O para sana aitti. Peki ya davada sihirli kristale yardım eden Keely'nin avukatları? Bunu da mı sen yaptın?
Evet.
Yani sihirli kristale yardım etmek için kendi paranı mı kullandın? Ha? Bunu yaparsan telekom operatörlerini açıkça karşına almış olursun. Böylesine büyük bir işbirliğine karşı çıkmak için kendini çok mu becerikli sanıyorsun? Sadece bu da değil. Jin Jemban'ı rahatsız ettin. Farkında mısın? Dördümüzü öğle yemeğine davet etti. Söylediği her kelime bizi rahatsız etti. Bir lokma bile yemek yiyemedik. İşimizi Hong Kong'a genişletebileceğimizi söylememiş miydin sen? Neden sinirlendiriyorsun onu? Senin Bay Jin'i kızdırmaktan daha önemli işlevlerin yok mu?
Bana yardımcı olun.
<clears throat> Beşimiz iyi dostuz, öyle değil mi?
Tabii ki.
O zaman bize biraz güven ver.
Peki.
Sana yardım etmemizi istiyorsan elindeki kozu bilmemiz gerekmez miydi? Herkes bundan bahsediyor. Ha? Çilin denilince akıllara Lee Benten geliyor. Yani çıkıp gizli kapaklı işler yaptığında...
Orada dur. Gizli kapaklı işler mi?
Sözümü kesme! Tansiyonum çıktı yine. Gel gel bak, nabzım hala oradaysa bak.
Git şuradan.
Sadece söylüyorum, yanlış yapıyorsun. Neden gizli işler çeviriyorsun ki? Aramızdan hangimiz kızdırdı seni? Ne yapmaya çalışıyorsun? Şey, gemiyi terk edip Çilin'den ayrılmayı düşünmüyorsun değil mi?
Bu ne saçmalık böyle?
Bu konuyu bugün çöz, yoksa tansiyonum fırlayacak. Dalga geçmiyorum. Gerçekten tansiyonum çıkıyor.
Nasıl bir saçmalık bu? Gemiyi terk etmek istediğimi ne cesaretle söylersin bana ha?
<laughs>
Komik mi? Yardımcı olun.
Yanında olabilirim. Ama bazı noktalarda anlaşmalıyız. İlk olarak Jin Zembang'ı ve telekom operatörleri rahatsız edilmemeli. İkincisi, sihirli kristal yok edilmeli. Zaten normal indirimlerimizi etkiledi. Rakibimize yardım ettiğin için seni öldürmeliyim.
Beni mi öldüreceksin? Söylediklerinizin farkındayım. Şu anda tam olarak açıklayamayacağım bir takım işler, bazı planlar var. Yaklaşan tahkimde uzman heyette olmayacağım. Çünkü sihirli kristalle benim ortak çıkarlarım var ama siz de olacaksınız. Dediğimi yapın. Ne olursa olsun operatör.